<laughs> Hoş geldin bebek. <laughs> Bunlar ne?
Kantinden seni neşelendirecek bir şeyler baktım ancak bunları bulabildim.
Çok güzeller. Ay.
Ver. Şöyle bağlayalım. Bakalım.
Çok güzel oldu.
Sıkma canını. Siz birbirinize bağlı bir ailesiniz. Şimdi öyle bir şok atlattılar. Sonrasında sana yaptıklarının bir hata olduğunu anlayacaklar, merak etme.
Babam Ebru'ya darılırdı. Sonra hemen unuturdu. Abime darılırdı, yine unuturdu. Ama bana daha önce hiç darılmadı. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Eskisi gibi bakmayacak bana.
Sen ne yaptıysan sevginden, merhametli birisi olduğun için yaptın. Buna kimse bir şey diyemez.
Keşke böyle öğrenmeselerdi. Yani siz de ne diye Zeynep benim eşim diye bağırıyorsunuz anlamıyorum ki.
Ben söylemeden duymuş zaten. Evlilik cüzdanını elinden bırakmadığın için hemşire bulmuş.
Elimden bırakmamak diye bir şey yok. O benim için sadece böyle resmi bir belge. Hiçbir önemi yok. İkametgah gibi bir şey yani. Serhat Bey sinirlendirmeyin beni. Ben ameliyat oldum. Canım acıyor bakın.
Tamam, sustum.
Serhat Bey siz burada böyle beklemeyin ya. Ben idare ederim Ebru gelene kadar. Gidin siz.
Karımı ilk geceden yalnız bırakamam. Şaka yaptım.
Yapmayın şaka. Yapmayın. Ya zaten orada durup böyle bakıyorsunuz bana. Ben uyuyamıyorum ki, hiç rahat değil böyle.
Bakmam.
Bakmayın. Ay.
Bakıyorsunuz Serhat Bey.
Sen de bana bakıyorsun.
Ben kontrol ettim. Vallahi sıkıldım ya, şiştim. Bütün felaketler aynı gün oldu.
Evliliğimizde bu felaketlerden biri mi?
Annemle babam için evet. Kadere aile olayım derken kendi ailemi kaybettim.
Hiçbir şey kaybetmedim.
Zeynep abla neredesin? Bekleme, gelmez. Zeynep abla geleceğim dedi. Benim annem de gelecekti. Bekledim bekledim gelmedi. Benim de annem gelmez. O sözünü tutmaz. Ama Zeynep abla gelir. O geleceğim dedi. Seni buradan alacağım dedi.
Bir şey bulabildiniz mi?
Zeynep'in evinin oralardan bir şey çıkmadı Serhat. Ama Necip Bey araştırmaya devam ediyor.
Babasına saldıranlarla ilgili bir şey var mı?
Onun görüntüsüne ulaşmış. Sana gönderiyorum şimdi.
Gönder, bakıyorum. Tibet'in adamları bunlar.
Serhat, hiç uğraşma abicim. Polise verelim, onlar baksın icabına.
Ben önce bir konuşacağım.
Serhat, yalnız başına bir şeylere kalkışma.
Kapatıyorum.
Ablam nasıl?
Şş, uyu. Ebru benim çıkmam lazım. Sakın başından ayrılma olur mu?
Tabii.
Bir de telefonun sesi al. Uykusu çok hafif.